Yeni motorum için Çin'den almış olduğum aksesuarların ve yeni motorun tanıtımını yapacağız bugün arkadaşlar. O videoyu paylaştıktan sonra birçok kişi bana yeni motorun ne, ne aldın, ne zaman aldın vesaire, ehliyetin var mı gibi bir sürü soru geldi. Ayrıca o soruyu söyleyenlerin birçoğu da, daha doğrusu hepsi de Instagram'dan takip etmediğini biliyorum. Eğer Instagram'dan takip etselerdi bundan rahat 2 ay önce aldığım motorun fotoğraflarını zaten paylaşmıştım. Hikayem kısmında da bir sürü şey belirtmiştim ve şu anda Çin'den almış olduğum aksesuarların motoruma takılmasını gerçekleştireceğiz. Öncelikle motosikleti aldığım Kukuleta'dan bahsetmek istiyorum. AliExpress'te Kukuleta olarak geçiyor ve motorda bayağı bir değişiklik yapıyor. Biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz. Bazı motorların arka bagajları pek güzel görünmüyor ve bununla mono kapakla daha güzel şeyler yapabiliyoruz. Bu arada videoyu tam başlamadan ürünlerin hepsinin linkini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz, bulabilirsiniz. İki tane KTM için manet aldım. Görmüş olduğunuz gibi turuncu renkte ve orijinalini hiç bozmadan sadece vida ile bağlanabiliyor bunlar. Daha sonra yine Çin'den şöyle Monster çakması, vites pedalının ayakkabıya zarar vermemesi aksesuar. Malum kış geldi, havalar soğudu. Benim motorda naked olduğu için önüne bir siperlik aldım, rüzgar siperliği ve ne kadar az rüzgar o kadar daha az üşüme ve hasta olma şansı. Devamında da zaten bunların videolarını çekmiştim ben. Şu led farı taktım motosiklete ama bunu dün taktım ve eğer video içerisinde taksaydım bayağı saatlerimizi alacaktı bu olay. Ve yanında da orijinal ampulümüz var. Ve bir tane de şöyle RGB park ampulü taktım. Odakla.
Odak kaçan yerde olmadı bunu kullansın. Farı tutayım mı? <laughs>
Abicim ne yapıyorsun?
Abi duruyor mu?
Dursun değil abi, ezecektin. Video çekimi için geldik abi biz zaten. Farın da zaten videosunu izlemişsiniz. Bunun da videosunu çekmiştim. Daha fazla gösterecek bir şey yok bence. Yavaştan başlayalım takma işlemine. Görmüş olduğunuz gibi farı yerine taktım ve bu araba için olduğu için, yani araba için paketlendiği için iki tane var. 4000 lümen, 4000 lümen artı 8000 lümen. Eğer arabaya takıyorsanız motorda 4000 lümen. Ayrıca altta da bir tane RGB park ampulü var görmüş olduğunuz gibi. Bu da kumanda ile çalışıyor. Hemen deneyelim. Şöyle bir kumandası var ve bununla birlikte ampulü kontrol edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi beyaz renk var, yeşil renk var, mavi renk var. Daha sonra polis çakarı var mesela. Eğer kırmızıya iki kere basarsanız çakara dönüyor. Yeşile bir kere basarsanız normal, ikinciye basarsanız çakara dönüyor gibi gayet güzel özellikleri bulunuyor ki benim bayağı hoşuma gitti bu ürün. Bayağı kullanışlı olacak bence. Evet, devamında AliExpress'ten almış olduğum monokapak Kukuleta adı altında satılan bir ürün var ve bu da buraya takılarak motora gayet güzel bir görünüm kazandırıyor. Hemen sizlerle çıkartalım. Bunu açarken de şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela bakın, bagajımın altında bir tane alarmlı disk kilidi çıktı. Fakat bagaj küçük olduğu için sadece bir tane sığıyor. Eğer bu mono kapağı takarsam görmüş olduğunuz gibi altı boş olduğu için 4 tane kilit buraya rahatlıkla sığıyor. Hemen onları da göstereyim size. Diğer kilitlerimi de çıkardım çantamdan, motosiklete sığmadığı için. Şu an elimde Banggood'dan almış olduğum 4 tane kilit var ve her biri de birbirinden kaliteli ürünler. Şöyle yakından göstereyim.
Bunların linkine de açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Eğer bu şekilde kilit arıyorsanız ben kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü ben bunu gönül rahatlığıyla kullanıyorum ve kendim kullandığım için ve bu ürünlere kendim güvendiğim için size de tavsiye edebiliyorum. Çünkü ürünleri inceledim ve yeteri kadar tecrübem var. Şimdi yakın çekim alalım ve nasıl sığıp sığmadığını gösterelim kilitlerin. Bir tane disk kilidini şöyle koydum. Bir tanesini şuraya sıkıştırdım ve bir tanesini en üste koydum. Normalde şu kapak hiçbir şekilde kapanmasını sağlamıyor ama bunda görmüş olduğunuz gibi şu anda 4 tane disk kilidi kukuletamın altında. AliExpress'te kukuleta olarak geçtiği için bu şekilde hitap ediyorum. Kukuletamın altında ve okula motorla gittiğim zaman disk kilitlerini takıyorum ve derse gayet kafam rahat bir şekilde girebiliyorum. En basit takılacak ürün buydu. Onun için bundan başladım. Şimdi diğer zorlarına geçelim yavaştan. Devamında turuncu renkte manetler var. Yine KTM için aldım. Direkt buraya takacağız ve herhangi bir mekanizma sökmemize, yapmamıza gerek kalmayacak. Yine bunu takarken de Çin'den almış olduğum takım çantasından <laughs> yardım alıyorum. Çünkü işte bayağı bir malzeme var. Bunu da videosunu çekmiştim. Kartlar kısmından çıkan linke tıklayarak bunu da izleyebilirsiniz. Şimdi bunun için bana bir düz tornavida ucu lazım. Şurada maneti hemen şöyle söküyorum. En azından günü kurtarıyor bu malzemeler. Görmüş olduğunuz gibi söktüm ve bu kadar. Manetimizi çıkardık ve şimdi de yeni manetlerimizi takıyoruz. Maneti bağladık ve manet şu anda bence muhteşem durdu. Bayağı da yakıştı ki bu ayarlanabilir manet. Eğer elinize uygun değilse şuradan büyütebilirsiniz ve şuradan da aynı şekilde küçültebilirsiniz. Elinize ne kadar yakın olmasını istiyorsanız. Ayrıca ne var? Manetleri yukarı katlama özelliği var. Ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramayacak. Süs, görüntü olsun, maksat muhabbet olsun. Şimdi biraz zor olan kısma geldik. Debriyaj manetini takacağız ve biraz tel uğraştıracak gibi görünüyor. Bunun da cıvata bağlantısını söktük ve şimdi sadece geriye tel kaldı. Maalesef ki debriyaj kısmını zorlukla söktükten sonra manet takınca bir sorunla karşılaştık. Şu metal birazcık kalın geldi buraya ve birazcık kalın geldiği için de şuradaki parçayı hafiften sıyırdı, görmüş olduğunuz gibi yedi. Hiç kullanmadım yani, birkaç kere denedim. Görmüş olduğunuz gibi olay bu. Ama bunun çözümü de şurayı taşlamak, tıraşlamak olacak. Sorunun öyle çözüleceğini tahmin ediyorum. Eğer olsaydı ki çok güzel olacaktı. Baya güzel bir görüntü olacaktı. Fren sorunsuz çalışıyor ama bunda nedense böyle bir sorun çıktı. Artık bunu taşlayıp bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bakalım. Bakalım, çok güzel bitiriş oldu. <laughs> Bu arada Allah'a emanet duruyormuş ha bunlarda. Modifiyeli Şahin gibi oldu. Bir tane manet farklı, bir tane manet farklı. Galiba bu da olmayacak.
Yok artık.
Neyse ya, hallederiz bir şekilde. Tutabilir misin bu şekilde?
Tabii ki.
Neyse artık plastik ya, esnetip bir şekilde tutturacağız.
Buradan çıkartacağımız sonuç Çin'den motor şeyi almıyoruz.
<laughs> Orijinal, her şey orijinal alıyoruz.
Deliklerini yamuk delmişler.
Aynen. Yalnız oturmuyor bu. Böyle, böyle kalıyor. Bunu biraz gevşetsem düzelir mi sence?
Mobilet şeycileri gibi oldum var ya, modifiyecileri gibi oldum. Aa bu parça da uyar falan böyle. <laughs>
Bence pek güzel durmadı bu siperlik.
Şeffaf olsa belki daha şey olabilir. Ya da bunun üstüne şuraları turuncu muruncu böyle.
Aynen öyle olabilir. Şöyle bir silelim. Bu arada artık ne kadar kalitesiz malzeme kullanıldıysa şu an felaket çizik içerisinde bu. Görünüyor mu kamerada? Hiçbir şey olmadı yani, sadece elime dokundum ve bir sürü milyarlarca kılcal çizik var şu an üzerinde. Ön cam siperliği taktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde durdu. Çok iyi değil ama kötü de değil. Böyle ne bileyim biraz gideri var gibi. Ne bileyim. Sence nasıl?
Peki daha iyiydi sanki.
Değil mi?
Yapay duruyor. Çok yapay duruyor.
Orijinal değil gibi mi?
Hani bak şu karşıdan bak. Hani böyle emaneten tutturulmuş bir şeymiş gibi duruyor orada.
<laughs> Neyse artık bir sürede böyle kullanacağız bunu. İyi, güzel. Her şey okey şu anda. Takacağımız ürünler bu kadardı. Yanlış mıyım? Ha dur dur bir tane daha var. Şimdi de vites pedalı koruyucusu var. Çakma monster, abidik gubidik bir şey. Yaklaşalım. Bunu da buraya takacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Bence oturacak mı buraya?
Oradaki plastiği çıkartmadan oturmazsan.
Ama bu çıkmaz ki buradan.
O zaman üstüne nasıl geçireceğim onu? Zorlayacak biraz.
Çok zorlayacak.
Isı tabancasıyla falan belki böyle nasıl bir malzeme gerçi o?
Sonra çıkartırken
Kauçuk mu? Kauçuk da ısı malzeme şeyiyle de çok olmaz yani.
büyüteyim mi ucunu?
Kauçuk şey yapmaz. O öyle esnetemezsin düz normal kauçuksa. Esner mi? Bence esnemez.
Hiçbir fikrim yok.
Kauçuğun olayı o zaten, esnemiyor.
Yok abicim, bu olmaz. Diğer tarafa bakalım. Buraya olur mu? KTM ne yaptın bize ya? Adamlar zaten orijinalden koymuş desene, buna ne gerek var? Olsun. Bizimki de maksat muhabbet olsun. Pek mutlu biten bir video olmadı ama yine de gideri var. Bir manetimiz farklı, bir manetimiz farklı. Siperlik biraz Allah'a emanet. En güzel kukuleta durdu bence. Ama şu kauçuk malzemesi pek iyi değil. Şurası çok kaliteli görünmüyor. Onun dışında vites pedalı koruyucuları beceremedik. Başka ne var? Başka jant sticker almadım. Onlar daha sonra. Egzoz takılacak motora. Şu an garanti durumu söz konusu. O yüzden egzoz biraz muamma ama onunla bir şekilde takacağız artık. Çalışıyor mu motor?
Çalışmamasını da gerektirecek bir şey yapmadım.
Yok, sensör mensör taktık. Çünkü ben dün lambayı değiştirdim. Motor çalışmadı bir daha. Bir yarım saat onunla uğraştım. Gıv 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 çalışmıyor. Daha sonra petrol değiştirmiştim. Petrol değiştirdiğimden dolayı benzin farklılığı varmış. O yüzden nazlanmadım. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Başta dediğim gibi açıklama kısmından tüm ürünlerin linkine ulaşabilirsiniz eğer almak isterseniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs> Şu an ana kamera çekiyordu onları.
Amca geliyor.
Çok zoom yaptı. Sağ olasın abi.
Abi duracağım mı?
Dursun değil abi, ezecektin.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir.
Yok yok. Video çekimi için geldik abi biz zaten. Eyvallah. Haklısın abi.